Arkadaşlar merhaba, KafaDengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Gürkan Öztürk öğretmeniniz. A Y T dersimizin altıncı ünitesiyle devam ediyoruz. Masal, fabl ve efsane. Kurmacada masal, fabl ve efsaneye baktığımızda masal kelimesi dilimize Arapçadaki mesel kelimesinden geçmiştir. Ortaya çıkışı kesin olarak bilinmiyor ama Hint mitolojisine ve eski Yunan mitolojisine dayandığını tahmin ediyoruz. Masallarda, fabıllarda ve efsanelerde ortak öge arkadaşlar, olağanüstü olayların, olağanüstü karakterlerin anlatıldığı türler olması. Çoğunlukla masallarda halkın oluşturduğu ve ağızdan ağıza, nesilden nesile aktarılan düz yazı türlerinden biri. Kulaktan dolma hikayelerle e, aslında e, çocuklara ve gençlere öğüt vermek amacıyla aktarılan hikayeler, hikayelerin daha sonra yazıya geçirilmesiyle günümüze kadar ulaşmış. Masal türünün bazı özellikleri var. Bu özelliklere bakalım. Olaydaki karakterler gele-, olaydaki karakterler genellikle olağanüstü karakterlerdir. İşte bunlar cinler, periler, develer, cüceler gibi hayali karakterler vardır. Ee, masalda sıradan ve gerçeğe uygun kişiler de olabilir. Örnek vermek gerekirse Çizmeli Kedi masalını herkes biliyordur. Ee, Çizmeli Kedi masalında konuşan e, gerçeküstü bir kedi var. Bu, bu masalın gerçeküstü bir örneği olarak bir kedi var. Ama gerçek insanlar da var. Keloğlan masallarında da öyle, Kibritçi Kız masallarında da öyle, e, Pamuk Prenses masalında da öyle. Olayın geçtiği mekan, zaman gerçek dışıdır. Çünkü olağanüstü ögeler olmak zorunda. Burada belirsizlik de olabilir. Ne zaman geçtiğini bir varmış bir yokmuş gibi bilmeye de biliriz. Öyküleyici anlatım kullanılır çünkü sözsel ifadelere dayanır masallar. Ee, okuyucuya öğretme amacı kesin olarak var. Yani masallar bir öğüt verir. Masallar bir şeyi öğütlemeyi, bir şeyi öğretmeyi amaçlar. Ee, bu yüzden de didaktik eserlerdir. Bu öğretici dil, kullanılan dil ağır değil, yalın, sade, duru, değil mi? Çocukların da anlayabileceği çok basit bir e, kavramla aktarılır. Kapalı anlatım ve uzun betimlemeler bulunmaz. Masallar sözsel olarak halkın oluşturduğu eserlerdir ve anonim eserlerdir arkadaşlar. Ee, bildiğin bazı dünya masallarında, örnek veriyorum Ezop masalları ya da La Fontaine masalları gibi masallar biliyorsun ama orada derleyendir La Fontaine ve e, Diğer dünya masalları, yani derleyenin adıyla anılır onlar. Masalların konusu kesin olarak iyilik, kötülük, dürüstlük, yalancılık, alçak gönüllülük, kibir gibi zıt konulardan oluşur. Niye? Kötüler hep kötü olmak zorunda, iyiler hep iyi olmak arasında. Zaten ana tema da bu ikisi arasındaki mücadeleyi ele alır ve iyiler mutlaka sonunda kazanır ve ödüllendirilir. Kötüler de mutlaka e, cezalandırılmalıdır. Kötüler de mutlaka cezalandırılır masallarda. E, kalıp sözlere masalların başında tekerlemeyle başladığı için kalıp sözlere mutlaka yer verilir. Örnek bir varmış bir yokmuş ya da evvel zaman içinde kalbur zaman içinde gibi ifadeler kullanılır. Döşeme, serim, düğüm, çözüm ve dilek olmak üzere beş bölümden de oluşur masallar. Döşeme bölümü masalın başında bulunan tekerlemeden oluşan aslında meseleye giriş yapma bölümüdür. Burada amaç okuyucunun ve dinleyicinin dikkatini çekmektir. Bunu bir çocuk gibi düşün. Çocuğa bu böyle olmuş diye anlatmak yerine ne yapıyor? Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken diye bir girizgah yapıyor. Serim bölümünde ise döşemenin ardından karakterler ve mekanlar tanıtılıyor. Şu varmış, bir deve varmış, üç tane çocuk varmış gibi. Düğüm bölümünde ise olaylar gelişiyor, iyiler ve kötüler tanıtılıyor, mücadele alevleniyor. Aslında gelişim bölümü, masalın gelişim bölümüdür bu. Çözüm bölümünde iyi ve kötünün mücadelesinin sonuçlandığı, yani iyinin kazandığı, kötününse kaybettiği, cezalandırdığı olaylar bildirilir. Neden iyinin kazandığı, neden kötünün kaybettiği de aktarılır. Dilek bölümünde ise son kısmında masalın başında bulunduğu gibi tekerleme olur ve bu tekerleme genelde gökten üç elma düşmüş şeklinde e, aktarılır. Bu üç elmadan biri bu masalı anlatana, biri masalı yazana, birisi de bu masalı dinleyene diyerek de bir merak unsuru aktarılana, aktarılan çocuğa ya da verilmeye çalışılır. Masal türleri sınıflandırılırken üç ana başlıkta incelenir. Bunlar hayvan masalları, halk masalları ve edebi yani yapma masallardır. Hayvan masallarında adından da anlaşılacağı gibi karakterler hayvanlardan oluşur. Hayvanlar kişileştirilerek insanlara öğretici bir olay aktarılır. Örnek veriyorum, Hint masallarından Kelle ve Dimre, Yunanların Ezop masalları hayvan masallarına örnek gösterebilir. Türk edebiyatında da Şeyhi'nin Harname adlı eseri ya da Mevlana'nın Mesnevi adlı eserinin bazı hikayelerinde hayvan masallarından örnekler vardır. Halk masalları genelde bildiğimiz masalların çoğu halk masalları olur arkadaşlar. Haliyle masal olduğundan anonim eserlerdir bunlar. Kalıplaşmış ifadeler çokça kullanılır. Yöresel ağızlar da vardır burada.
E, gerçekten uzak olaylar aktarılır. Yine masal türlerinin hepsinde olduğu gibi. Doğu edebiyatında Binbir Gece masalları, Simbat halk masallarına örnek gösterilebilir. Batı edebiyatında da hepimizin bildiği Kırmızı Başlıklı Kız, Pamuk Prenses ve Yedi Cüce halk masallarına örnek gösterilebilir. Bu masallar diğer masallardan daha uzundur halk ögeleri bulundurması bakımından. Edebi yapma masallar ise yazarların yazdıkları veya derledikleri metinlerdir. Andersen masalları gibi masallar bu masallara örnek gösterilebilir. Masal türünün tarihsel gelişimine baktığımızda Hindistan'da veya Antik Yunan'da ortaya çıktığı tahmin ediliyor demiştik. İsa'dan önce birinci yüzyılda yaşadığı düşünülen Beybaba, Beydaba, Kelle ve Dimre eseri masal türünü hayatımıza sokmuştur. on yedinci yüzyılda ise La Fontaine ne yapmış? Masal türünde derlemeler vermiştir. Dünya edebiyatındaki masala baktığımızda Beydaba'nın Kelle ve Dimre eseri dünya edebiyatı masallarına ilk örneklerinden gösterilebilir. İlk eser olarak gösterilebilir. Gösterilebilir geç. Dünya edebiyatında masal ve fabl türündeki ilk eserdir. Fransız La Fontaine'in Avrupa masallarının tanıtmasına katkı sağlaması önemli bir isim yapıyor La Fontaine'i. Arap ve Fars coğrafyasına, İran coğrafyasına baktığımızda Binbir Gece masalları dünya edebiyatı açısından da önemli masallardandır. Ee, Binbir Gündüz masalları ve Binbir Gece masalları da e, Binbir Gündüz masalları Binbir Gece'ye karşı yazılmış bir masal türüdür. Batı edebiyatında söylediğimiz gibi Kırmızı Başlıklı Kız, Pamuk Prenses ve Yedi Cüce, Yedi Cüceler yaygın masallar arasında yer alır. Yine dünya edebiyatından Grimm kardeşlerin Almanya halk arasında dolaşan masalları çocuk ve yuva masalları olarak kitapta toplayarak yayınlamışlardır, derleme yapmışlardır. Danimarkalı Andersen bin sekiz yüz otuz beşte Çocuk Masalları adı altında bir derleme yayınlamıştır ve Kibritçi Kız masalıyla ünlenmiştir. Türk edebiyatında masala baktığımızda ilk Türk masalları bin yedi yüz seksen bir yılında beş metinin den oluşan bir kitap olarak yayınlanmış ve bunlardan üçü Türk masalıdır. Doğrudan Türk masalıdır. Halil, Derviş ve Şirvanlı Tüccar'a aittir bu masallar. Uygur döneminde e, masal özelliklerini taşıyan ilk masalların arasında yer alan Kalyanamkara, Papamkara gibi masal türleri de var. Ancak bizde en yaygın olan Keloğlan masalları var. E, Billur Köşk adlı eseri de Anadolu'daki halk masallarından derlenmiş ya da Tahsin Yücel'in halk masalları derlemesi gibi. E, Şinasi Tercüme-i Menzume eserinde La Fontaine Eserlerini çevirerek Tanzimat'ta günümüze kazandırmıştır. Türk masal kahramanları genelde bildiğimiz gibi develer, cadılar, cüceler, e, insanlar, hayvanlar, işte padişah var, Hızır var, Keloğlan var e, gibi standart ögelerden ve klasik konulardan oluşur. Daha çok hayvan masallarıyla karıştırılan fable'ın özelliklerine bakalım. E, fable'lar karakterleri hayvanlardan oluşan, içerisinde bir nasihat içeren olaya bağlı metinlerdir. Fable'lar kişileştirme yoluyla ve konuşturma yoluyla e, masallardan ayrılır. Masallarda konuşturma olduğunda buna fable'la örnek gösterebiliriz. E, dört bölümden oluşan fable'lar var ve mutlaka masallarda olduğu gibi okuyucuya bir mesaj verilir, bir mesaj iletilir. E, olaya dair, olaya dayalı fable, olaya dayalı küçük öykülerdir. Latince'de ufak hikaye anlamına gelir zaten fabula kelimesi. Karakterler hayvan olduğu ve okuyucuya nasihat verme amacı bulunduğundan e, fable'lar genellikle çocukların ilgisini çeken türlerdir. Özelliklerine baktığımızda ise hayvanlar ve bitkiler dedik. Yani insan dışı varlıklar bunlar. Az da olsa insanlara yer veriliyor ama insanlar burada tip rolünde. Ana karakterler hayvanlar. E, kibir, kurnazlık, cömertlik, dürüstlük gibi insani özellikler taşıyor. Yine öğretici eserlerdir ve nasihat verme amacı bulunur fabullarda. Soyut konular olay içerisinde somutlaştırılır kesinlikle. Öyküleyici anlatım vardır ki çocuklar dinlesin. Mekan ve zaman belirsizdir fabullarda, masallarda olduğu gibi. Fable planlarına baktığımızda okuyucuya mesaj ulaştırmaya yarayan serim, düğüm, çözüm ve öğüt olmak üzere dört bölümden oluşur. Serim bölümü yine masallarda benzerlik taşıyan karakter tanıtılır ve olaya giriş yapılır. Örnek veriyorum, kaplumbağa ile tavşan masalı. Ee, burada aktardığı şey biraz daha böyle süslü ifadelerle evvel zaman içinde bir tavşan ve kaplumbağa varmış. Hep bak geçmiş zaman kullanılır. Düğümde olaylar detaylandırılır. Çözümde ise olaylar biter. Genellikle beklenmedik bir sonla karşılaş, karşılaşır. Örnek veriyorum, tavşanla kaplumbağanın yarışında kimin kazanmasını beklersin? Tavşanın, ama kazanan kaplumbağa oluyor gibi. Öğüt bölümünde masalda olduğu gibi bir fikir veya mesajın okuya verildiği kısım. Atasözlerine de yer verilir. Yani öğüt, atasözleri, öğütler içerdiğinden atasözlerine de yer verilebilir. Ee, bazen de bu mesajlar okuyucuya doğrudan, dinleyiciye ve okuyucuya doğrudan verilmez. Kendi bütünden çıkarması amaçlanır. Dünya edebiyatında yine Kelle ve Dimne ilk masal örneği gibi ilk fabul örneği de e, olarak karşımıza çıkıyor. Doğu edebiyatında da Sadi'nin yazdığı Gülistan adlı eser karşımıza çıkıyor fabul örneği olarak. Fabul eşittir La Fontaine diyebiliriz arkadaşlar. Dünya edebiyatının en önemli temsilcisi. Bizde de La Fontaine çevirileriyle başlamış zaten fabl. Türk Edebiyatı'na baktığımızda Mevlana'nın Mesnevisinin içinde hayvan masalları var demiştik. Bazıları fabl niteliğindedir. Şeyh'inin yazdığı Harname ilk eserlerden sayılıyor. Şinasi Tercüme-i Manzume'den bahsetmiştik masalda. La Fontaine'den çeviriler yaparak aslında Fable'ı Türk Edebiyatı'na sokmuş oluyor. Şinasi'nin haricinde Ahmet Mithat, Recaizade Mahmut Ekrem, Nabizade Nazım ve e, daha güncelde Tarık Dursun Fable üzerine birçok eser vermiş e, ve çeviriler yapmış. E, hikayenin geneline baktığımızda arkadaşlar e, eser vermiş bütün yazarlar e, La Fontaine'i örnek olarak yapmıştır diyebiliriz. Bakalım efsane. Efsaneler insanın anlam arayışına yardımcı olmuş, insanların belli olayları çözümlemesine yardımcı olmuş aslında halk hikayeleridir arkadaşlar. Burada o olay çok abartılır, ağızdan ağıza yayılır. Ee, ancak günün sonunda net olarak şunu söyleyebiliriz. Efsaneler neden sorusuna cevap arayan halka biraz da bu nedeni açıklamak için uydurulmuş halk hikayeleridir. Toplumsal olarak işlevi bulunmuyor ancak inanışları etkiliyor efsaneler. Ee, toplumları, insanların, nesnelerin, mekanların sırrını çözmediklerinde ortaya çıkan aslında neden sorularına cevap veriyor. Ee, anonim halk edebiyatında önemli bir yere de sahiptir böylece. Efsanelerde olağanüstü ve doğaüstü olaylar var. Çünkü tanımlayamadığın şeyler var. Anlatan kişiler de olağanüstü güçlükteler. Örnek veriyorum. Ee, Ferhat'ta Şirin efsanesi ne yapıyor? yedi metrelik bir gürzle e, yedi yıl boyunca bir e, dağı delmeye çalışan bir aşkın hikayesi değil mi? Olağanüstü güçleri vardır Ferhat'ta olduğu gibi. Bazı mekanlar ve kişiler kutsallaştırılır. Maalesef şaman inancından kalma bir inanış efsanede karşılığını buluyor. Dini motifler ve tarihten izler çokça var. İnandırıcı özellikleri mevcut. Çünkü gördüm, yaşadım, var gibi. E, efsaneler aslında kısadır ama günlük konuşma diliyle aktarılması onların sözsel bir tür olması efsaneleri bir hikaye anlamında uzunlaştırıyor. E, dini konulardaki efsanenin karşılığı da menkıbelerdir. Halkın çaresizliğini, umutlarını, özlemlerini, korkularını aslında aktarmak için yazılmış denilebilir efsanelerde. Arkadaşlar böylece dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi ihmal etmeyin lütfen.